Deorbit burn uh, will take place at uh, five.
Bilim adamları yüz milyon yıldan fazla süredir defalarca tersine dönüşe şahit olunan manyetik kutupların kayma hızında dramatik değişimler olduğunu belirtti. Jeoloji Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Alan manyetik kaymadaki nedeni anlattı.
Dış çekirdek içerisinde yer alan sıvının iç çekirdek etrafında dönüş hızından daha düşük olması nedeniyle bunun neden olduğu konveksiyon akımları söz konusu ve bu da bir polarizasyona, yani bir manyetik kutuba sebebiyet veriyor.
Pusulanın gösterdiği kuzey ise her zaman gerçek kuzey olmayabilir.
Coğrafi kutupla aşağı yukarı manyetik kutup arasında on bir on bir buçuk derecelik fark var. Manyetik kutup sürekli değişkenlik arz ediyor. Bunun bir periyodik hızı yok. Aşağı yukarı yüz ellinin üzerinde bir değişiklik gö- gösterdiğini de biliyoruz.
Teorinin ispatı ise İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşiyor.
Atlas Okyanusu'nda Alman denizaltılarının tespit edilmesi amacıyla oradaki manyetik çalışmalar esnasında levha tektonik kuramı geliştiriliyor. Bugün jeolojinin temel bileşenlerinden biri haline geliyor.
Alan manyetik terslenmelerin bir milyon yılı bulduğunu söyledi.
Ama milyon yıl, sekiz yüz ile bir milyon yıl arasında değişen bir periyotta veya bazen daha kısa periyotlarda dünyanın oluşumundan bugüne kadar bir periyotta manyetik terslenmelerin olduğunu biliyoruz yani.
Manyetik kutup kayması bazı teorisyenlere göre yaşamı da etkiliyor.
Atmosferdeki o iyonların aşırı miktarda saçılacağı, bunun da da atmosferin yoğunluğunu azaltacağı, yani bugünkü oksijen, azot ve benzeri olanların değişeceğine ilişkin bir yaklaşım söz konusu. Bunun olması durumunda da dünyadaki yaşamı etkileyeceğine ilişkin yaklaşımlar söz konusu ve manyetizmanın terslenmesi özellikle volkanik aktiviteleri arttırabileceğine ilişkin çeşitli teorisel yaklaşımlar var.
Alana göre ise kaymaların atmosferi yok etmesi ise çok da mümkün değil.
Yani bugün Mars gibi acaba atmosferi dağılıp yaşamsız bir gezegen haline mi dünya dönüşecek gibi bir yaklaşım söz konusu ve binlerce kez de manyetik terslenme görüldüğüne göre böyle bir olasılığın düşük olduğunu söyleyebilirim.
Kayaçlarda manyetizmanın izlerini görmek olası.
Ama kıtalarımız sürekli hareket halinde. Bir kayaç mağmadan çıktı, soğumaya başladı. O gün içerdiği manyetik element, elementler, manyetik kuzey hangi yönü gösteriyorsa o yöne doğru sıralanıyor. Bu kayaçların dağılımı, manyetizmanın hangi tarafa o dönem içerisinde hareket ettiğini kayaçlardaki bu izlerden buluyoruz. Teorinin en azından teorik olarak ortaya çıkıp bunun somut gerçeklik haline dönüşmesi manyetik ölçümler son derece önemli araçlar olmuşlardır.
Haber.